E, isminden de anlaşıldığı üzere hani günümüzün, geleceğin aslında e, tam en önemli konularını ifade eden sağlık ve teknolojiyi bir arada e, buluşturan tematik bir üniversite. E, pandemi sırasında kurulmuş ama buna rağmen çok hızlı gelişip kampüsünü e, teki yerlerini tamamlamış. Ayrıca e, yeni eğitim alanları, yeni diş hastanesi açmak üzere şu anda faaliyet gösteren dört bine yakın öğrencisi olan, bunun beş yüze yakını yabancı öğrenci olan, öğrencisi olan bir üniversite. Ee, üniversitemizin e, hem konumu İstanbul'a çok yakın, o bölgeye çok yakın bir konumda olması, hem dingin bir bölgede, rahat bir bölgede olması, öğrenci için iyi bir atmosfer içinde olması nedeniyle aslında güzel bir konumda. E, teknolojiyle ilgili yazılım, bilgisayar mühendisliği bölümü veya meslek yüksekokulu'ndaki bölümümüz veya bilişim alanındaki bu çalışmalarımız tüm üniversiteye yayılmış durumda. Mesela biz tüm öğrencilerimize ücretsiz dijitalleşme, yapay zeka sertifikaları veriyoruz.
Süper.
Geçen sene başladık, bu sene sertifikayı veriyoruz. Bu sene ise yeni, daha farklı bir yenilik yaptık. Bildiğiniz gibi bu yapay zeka bu sene ChatGPT gibi farklı yeni uygulamalar gibi farklı uygulamalara dönüştü. Bu uygulamaların üniversite eğitiminde nasıl kullanılabilir, üniversite hocaları nasıl kullanır, öğrenciler nasıl kullanır? Bu alanda da yoğun çalışma içindeyiz. Bu yaz tüm hocalarımızı eğiteceğiz. Önümüzdeki dönemden itibaren her bölümün kendine has yapay zeka dersleri olacak. Mesela hemşirelikte yapay zeka uygulamaları, işte diş hekimliğinde yapay zeka uygulamaları gibi. Böylece biz daha esnek bir model geliştirip tüm öğrencilerimizin dünyadaki hızlı değişimin farkında olmasını sağlayacak bir model içindeyiz. Bu modelle bir iki sene içinde Türkiye'de örnek bir yapı olacağımıza da inanıyorum. Zaten de isminden de anlaşılacağı üzere sağlık alanında diş hekimliği hem Türkçe hem İngilizce bölümleri var. Bu sene üçüncü, dördüncü sınıfa geçti öğrencilerimiz. Dolayısıyla klinik çalışmalarına da bu dönem başlayacaklar. Onlar için hazırladığımız çok modern, güzel bir klinik binasını da yapısını da tamamlamak üzereyiz. Hemşirelik ve fizyoterapi bölümlerimiz var.
Hı hı.
Eczacılık Türkçe ve İngilizce bölümü var. Yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği bölümlerimiz var. Psikoloji bölümümüz var. Meslek yüksekokullarımızda da yine sağlık temalı ve e, teknoloji temalı iki farklı alanda bölümlerimiz var. E, ve bu bölümlerimizde az önce söylediğimiz uygulamayı tümünde yapıyoruz, tüm üniversitede. Yani tüm bölümlerimizde derslerin hemen hemen dörtte biri oranında tamamen seçmeli, öğrenci geleceğe hazırlayacak, teknolojiye hazırlayacak, yeni değişimlere hazırlayacak yetkinlikler kazandırmaya yönelik olarak Ders planlarımızı programladık. Bu yetkinlik kazanmak çok önemli hale geldi. E, bu dünyadaki hızlı değişim şöyle yukarı doğru hızla gidiyor. Dolayısıyla bu seneki aldığımız bilgiler, yetkinlikler üç sene sonra, beş sene sonra yetersiz kalıyor. Bu nedenle biz öğrenciye sürekli gelişen yetkinlikleri verecek mekanizma kurmalıyız. Yani sabit ve çakılı statik bir eğitim modelinden ziyade daha esnek bir modelle onları eğitmeliyiz ki beş sene sonra dünya çok farklılaşacak ve üniversitelerde buradan en büyük nasibini alacak. Biz de diyoruz ki bu mezunlarımız beş sene sonra, dört sene sonra hayata atıldıklarında dünyaya kolay, kolay adapte olsunlar.
Evet.
Mesleklerini yapıyorlarsa daha iyi yapsınlar. Alan dışına kolay yönelebilsinler. Çünkü bu konudaki istatistikler de şöyle. Bir kişi e, kendi alanı dışında üç dört farklı alanda ve on yedi farklı pozisyonda artık çalışacak diye bu tahminler yapılıyor. İşte yapay zeka çıktı, bu tür yetkinlikler, e, iletişim yetkinliği çok önemli. Yani bunu herkes, bir diş hekimi, bir eczacı, bir e, hemşire, bir ne olursa hangi mesleği, inşaat mühendisi, mimar önemli değil. Bunu kazanmanın çok önemli olduğunu, buna göre eğitirlerse kolayca adapte olabilecekleri ifade ediliyor. Eğitimin, yüksek öğretimin tamamen allak bullak edecek bir fırtına geliyor. Bunun farkında olmamız lazım. Bizim bunu bilirsek bize hiçbir şey sürpriz olmaz. Sadece ayrı bir dersle olmaz. Tüm hocalarımız bunun içinde olacak. Verdikleri ödevleri, yaptıkları kendileri olacak bunun içinde. Bölümler olacak. Bu bir atmosfer oluşacak. Böylece bir öğrenme atmosferi oluşacak. Yani buradaki şey şu, bunu tekrar söylüyorum.
Tabii.
Dünyada bugün olan ve olacak yakın gelecekteki bu değişim hiçbiri sürpriz değil. Bunlar aslında bir artış hızının getirdiği sonuçlar. Bu sonuçları bunu böyle bilirsek biz hiçbir şeye şaşırmayız ve buna hazır oluruz. Ben de aslında bir deprem bilimci olarak şunu da gördüm. Abi bu dünya asrın felaketi bu. Bir kere bunu kabul edelim. O bölgeleri de gezdik, ayrıntılı olarak gezdik. Tabii depremden sonra zorunlu olarak öğrencilerimize uzaktan eğitim, YÖK bunu koordine etti. Ee, üniversitelerimiz uzaktan eğitim, sonra karma eğitim verdi. Sınavları online yaptık çoğumuz. Burada e, tam bir eğitim atmosferi oluşamadığı için üniversite öğrencilerimizde bazı eksiklikler biz gördük. Veremediğimiz, uzaktan veremediğimiz eksiklikleri. O yüzden tüm bölümlerimiz, hocalarımız bu yetkinlikleri kazandırmak için eğitim, önümüzdeki yılın eğitimi başlamadan önce, bir hafta önce öğrencileri eğitime alıp bazıları da eğitimin süresi içinde bu eksiklikleri tamamlayacağız. Yani bu konuları sağlıklı yürütünce üniversitenin başka bir görevi de araştırma ve toplumla bunları paylaşma görevi de var. Üniversitenin bunlar görevi. Araştırma konusunda zaten süre gelen bir yapı var ve Türkiye'de hem YÖK'ün hem TÜBİTAK'ın hem başka kurumların hem uluslararası fonların sağladığı pek çok araştırmaya destek var. Üniversite olarak biz de üniversite içinden bilimsel araştırma projeleri ve diğer projelerle, öğrenci projeleriyle Öğrencileri projelerin içine katarak, teknoparkların içinde ve fabrikalarla, kuruluşlarla, onlara hastanelerle işbirliği yaparak bunun içinde olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Araştırma olmazsa üniversite olmaz zaten. Araştırma, öğrencinin de katıldığı araştırmalar artık çok önemli bir durumda. Biz de üniversite olarak bu araştırmaları destekliyoruz. Çok donanımlı ve değişime ayak uydurabilecek birey olmalarını sağlayacak yola girsinler. Yani burada aslında bölümlerin çok önemi kalmadı. Baştan da sizinle program öncesinde konuştuk. Herkes farklı alanlarda çalışabiliyor. Değişime açık, değişimi algılayan bireyler olarak yetişeceği bir atmosfer bulsunlar.